Sağlık Bilişim Zirvemizin bir değerli e, sponsoru, platin sponsorumuz T Systems firmasından Mehmet Bey ile beraberiz. Mehmet Bey, katkılar için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz.
E, kongreyi bizim için yorumlar mısınız? Nasıl geçti sizin açınızdan?
E, kongre bizim e, üçüncü kez katıldığımız bir kongre. Her sene üzerine ekleyerek, e, artılarını ekleyerek e, gelişerek devam ediyor. Bu sene de çok verimli geçtiğini söyleyebilirim. E, müşterilerimize birebir çözümlerimizi anlatma imkanını çok rahat e, bulabildik. E, Hitachi ile birlikte geliştirdiğimiz P A C S, P A C S'ten ziyade arşivleme çözümlerini birçok müşterimize burada tanıtma fırsatımız oldu. E, akabinde diğer entegratör kimliğimizle diğer çözümlerimizi de buradaki diğer vendorlarımızın da burada olması ve çözümlerini burada demo olarak sergilediği için birçok müşterimize dokunarak, ürünlere dokunarak, çözümleri birebir ilgili mühendislerden dinleyerek anlatabilme fırsatını bulduk. Bizim için oldukça faydalı ve yararlı bir etkinlik oldu.
Çok güzel. Çok teşekkür ediyoruz. Efendim, bir diğer tarafımızda yine e, değerli sponsorlarımızdan Hitachi firmasından Barış Bey var. Barış Bey, size de çok teşekkür ediyoruz katkılarınız için. E, sizin yorumlarınızı alabilir miyiz efendim?
Öncelikle ben teşekkür ederim böyle bir fırsat da verdiğiniz için. Biz ilk defa aslında bu etkinliğe katılıyoruz. Bundan sonraki etkinliklere de katılmayı düşünüyoruz açıkçası. Çok faydalı olduğunu düşünüyorum.